İdol olmak gibi bir hayaliniz var veya böyle bir deneyim yaşamak, kendinizi denemek istiyorsunuz. O halde bunu iki türlü gerçekleştirebilirsiniz. Birinci yöntem olarak herkes için en basit ve ulaşılabilir olan online başvuru sayesinde idol seçmelerine katılmak mümkün. Peki online başvuru nasıl yapılır ve bunun için gerekli kriterler nelerdir? İlk olarak internet üzerinden başvuru kabul eden şirketler hakkında küçük bir araştırma yapıp bu şirketlere başvurmalısınız. Şu an için Big Hit, Y G, S M, J Y P ve daha bir sürü şirket kendi siteleri üzerinden bu başvuruları değerlendirmeye devam ediyor. Sitelere girdiğinizde Global Audition veya Online Audition şeklinde bu seçenekler karşınıza çıkacaktır. Çoğunda adınız, soyadınız, yaşadığınız yer, yaşınız, boyunuz, kilonuz gibi soruların size yöneltildiği bir form doldurduktan sonra katıldığınız alanla ilgili kısa bir veya birkaç video yükleyip başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. İlk seçmeleri geçip geçemediğiniz size mail yoluyla bildirilecektir fakat bazı şirketler sadece ilk seçmeyi geçtiğiniz takdirde sizi bilgilendirebilir. Branşınızdan ise bir iki dakikayı geçmeyecek şekilde seçtiğiniz bir şarkıya koreografi hazırlamalısınız veya olan bir koreografiye çalışmalısınız fakat hazır bir koreografiyi yapmaktansa kendi koreografinizi hazırlamanızı öneririm. Seçtiğiniz şarkıyla çok iyi bütünleşmelisiniz, o yüzden mümkün olduğunca önceden koreografinizi hazırlamanızı ve neredeyse kusur kalmayıncaya kadar pratik yapmanızı öneririm. Zira ben bazı sebeplerden dolayı kendi koreografime fazla yoğunlaşamamıştım ve üzerinde az çalışılmış bir koreografiyle seçmelere katıldım. Odaya girdiğinizde kendinizi basitçe tanıtacak kadar Korece bilginiz olması iyi olacaktır fakat yabancı olduğunuz bilindiği için İngilizce tanıtsanız da sorun olmayacaktır. Seçmeler sırasında içeriye telefonunuzla girip koreografi hazırladığınız şarkıyı sizden açmanız istenecek ve daha sonra da performansınızı sergilemeniz. Performansınızı sergilerken odada genellikle kamera olur. Kameraya bakmaya, hatta jüriniz jürilerinizle göz teması kurmaya özen gösterin. Jüriler genellikle ketum bir görünüşe sahip olacaktır ama bunun sizi demoralize etmesine izin vermeyip performansınızı en düzgün şekilde sergileyin. Diğer yandan dış görünüşünüze, boy kilo orantınıza çok dikkat edeceklerdir. Adı üzerinde idol seçtikleri için hem dış görünüş, hem tavır hem de katıldığınız branşta iyi olmanız, hatta ve hatta katıldığınız branşa ek olarak diğer yeteneklerinizin de olması en çok dikkat edilen unsurlar.
Şarkı veya rap branşı için katılıyorsanız da seçtiğiniz parçanın Korece olmasına özen gösterin. Çünkü konuşamıyor olabilirsiniz fakat sizi seçtiklerinde Korece şarkı söyleyip rap yapabileceğinizi görmeleri şart. Hepsi değil ama bazı şirketler oyunculuk üzerine de seçmeler düzenliyor ve aslında bir yabancı olarak en çok şansınızın olduğu branşın bu olduğunu düşünüyorum çünkü Asyalı olmayan idollere az rastlansa dahi oyuncular için bu geçerli değil. Asyalı olmayan biri olarak seçmelerde bu durum sizi Asyalılardan hep bir adım geriye atacaktır fakat bu pes etmeniz için yeterli bir sebep olmamalı çünkü özellikle son zamanlarda birçok şirket artık bünyesinde yabancı uyruklu stajyerler barındırıyor. Bu seçmeleri kazanan yabancılar var ve şu an staj görüp çıkış yapmayı bekliyorlar. Bazı stajyerler ise Koreli olmalarına rağmen, yıllardır eğitim görmelerine rağmen çıkış yapamıyorlar. Bu yüzden her şeye hazır olun, böylece kötü bir haberde çok üzülmezsiniz.